Kanalıma ve videomdan hoş geldiniz canlarım. Bugün sizinle birlikte aslında ev turu yapıyoruz. Aslında aynı evi, aslında aynı ev ama böyle eşyalar değişti. Sonra malzemeler değişti. Ben de yeni ev turumuzu yapalım dedim. Şimdi öncelikle burada bir tatlış bir kedimiz var yavru. Onu normalde annesi beslemiyor ve biz aldık. Biz ve biz biberonla besledik. Artık biberona ihtiyacı kalmadı ve bizimle duruyor. Sonra burada asansör şeyimiz var. Ve burada böyle kediler, kedi ve köpek için böyle mama, yatak falan koydum. Burada bizim piknik çantalarımız, okul çantası ve anahtarlık, bir tane de ışık ve burada da siyah mum var. Burada kameralar var. Burada da böyle köpeğimizin eşya, köpek kedi eşyaları var. Burada bebek arabası ve burada böyle vakit geçiriyoruz, böyle uyuyakalıyoruz. Burada da bizim, benim ilk kedim, ay ilk köpeğim Lucy var. Bunu hiç ölmesin. Bu da ikinci tavşikim. Burada bir böyle yamuk bir ağaç var işte. Burada mangal yapıyoruz canlarım. Burada da bu var. <laughs> Ve burada bizim çok güzel bir kedim köpeğimiz var. Ve burada da böyle şeylerimiz var. Can simidi ve kürek. Şimdi karşıya doğru gideceğim gemiyle. Normalde ben buna çocukları bindirmiyorum. Kalırlar bir de. Burası ne? Burada böyle bir kızım kurdu burayı. Kapatıyorum. Burada normalde bakın burada anahtar var ve burada arkadaşlar depo var. Depoda böyle, bu benim bu arada. Bakın böyle biniyorum. Şöyle gidiyorum. Bu da kızımın bisikleti. Böyle. Geri gidelim şimdi gemiyle. O kadar geldik yani. Tamam arkadaşlar. Şimdi de ikinci, ay şimdi ikinci kata çıkar. Evet canlarım, burası da böyle bir alan. Burası şemsiye çünkü böyle camlar açıyoruz. Böyle güneş, şurada gördüğünüz gibi güneş var. Kafamıza böyle yapıyor. Biz de burada oturuyoruz. Burada da resim, bir ressam şeyimiz var. Az önce kaldırdım bu arada. Canlarım öğlen oldu. Çünkü hava bakın biraz karardı. Burası böyle televizyon alanımız.
Burada böyle içecekler, burada böyle keyif yapar. Burada oyuncaklar var. Burada böyle bir çiçek ve burada bizim eski fotoğraflarımız var. Burada da yemek yiyoruz. Bura böyle. Tabi dolap böyle. Bura boş. Burası da böyle canlarım. Nasıl? Yani güzel. Şimdi üçüncü kata. Evet, geldik. Burada da aynı, aynı bir bahçe ama bura kış bahçesi arkadaşlar. Böyle bura kış bahçesi. Burada bir çiçek var. Şöyle. Var da sahte. Çünkü ben sulamayı sevmem. Burada yatağımız var. Böyle böyle böyle. Ve ben bunsuz uyuyamıyorum. Televizyon olmazsa. Burada iki tane yavrumuz var arkadaşlar. Kamerayı sabitleyeyim. Bakın bunlar bizim yavrularımız. Bunlar bebek arkadaşlar. Birinin adı Lucy, birinin adı da Deyma. Deyma ve Lucy. Çok tatlılar. Bu Deyma, bu Lucy. Erkek kız. Sonra canlarım burada bunlar böyle telefonlarımız. Ve ben böyle şey yapıyorum. Burada böyle gözlükler, hatta bunu çıkarıp bunu takacağım. Burada da bunlar. Ve burada da bir tane kedimiz var. Ve arkadaşlar Zoe benim parfümlerimle elleri için buraya bir böyle bir gizli alan koydum. Parfümler var. Burada burası da böyle. Burada şey var, bunu beğenerek aldım bu arada. Burada bizim kıyafetlerimiz var. Bol bol. Böyle. Bura böyle banyo. Burada deniz eşyaları falan var. Burada kızım ve oğlumun odası. Bu arada oğluma da tablet alacağız. Hem de arkadaşlar benim kızımın tableti bozuldu. Ama hala burada kalıyor. Normalde kızımın tableti arkadaşlar bozuldu. O yüzden ben de çöpe attım. Çöpe attım evet. O yüzden biz de yarın çocuklarıma tablet almaya gideceğiz. Buraya koyacağız. Burada kıyafetler ve böyle bir tablo ve burada Hello Kitty ve Cin yok ya Maru var. Batıs Maru ve çıngırakları. Burada böyle şapkalar, biberonlar, taçlar var. Burada da sert oyuncakları var. Burada kuleleri var arkadaşlar. Oyuncak şeyi. Ve kızımın küçük kamerası ve çantası. Bu arada Ve halı böyle. Dağ ve taş. Evet, kızım benim bununla yatıyor. Ve şöyle. Oğlum da bununla yatıyor. Şöyle. Burada lamba, şemsiye. Ve böyle aksesuarlar var. Burada oha arkadaşlar. Bu topun bir özelliği var. Bunu oğlum beğenerek aldı. Hatta arkadaşlar bakın. Gece oldu. Gece olunca böyle ışığı parlıyor. Sabah olunca ise geri beyaza dönüyor. Ve arkadaşlar az önce sinek arabası çıktı. Bakın. Burada çocuklar boya yapıyor. Evet canlarım. Bir videomuzun da sonuna geldik. Kanalıma aşağıdan abone olmayı ve like atmayı sakın ama sakın unutmayın. Sizin için emek harcayarak video çekiyorum. Abone olup like atarsanız çok sevinirim. O yüzden bir videomuzun da sonuna geldik. Dediğim gibi abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Evet. Güzel günler geçirin. Görüşürüz.